Merhaba arkadaşlar. Ben size ilk önce ürünün parçalarını anlatayım. Bu civata, şu uzun olan. Bu da somon, bu da pul. Bu da ürünün direği. Şuraya koyulmak için. İlk önce şu somonla pulu çıkartıyoruz. Koyuyoruz. Sonradan şu taraf dışa oluyor. Buradan da delikler var. İlk önce bunu şöyle koyuyoruz. Sonradan şurada da iki tane delik var. Yerleştiriyoruz buraya. Sonra pulu alıyoruz. Pul böyle dışa oluyor. Sonra ilk önce pulu koyduktan sonra çeviriyoruz. Buraya yerleştiriyoruz. Şöyle. Sonra somon alıyoruz. Şurada mavi renkli bir şey var. Bu dışa oluyor. Sonra yavaş yavaş çeviriyoruz. Evet. Bir taraf oldu, bir taraf daha var. Aynı şekilde bunu da çeviriyoruz. Tamamdır. Burası oldu. Şimdi bunlar kilitli vidaları. Şurada 3 tane delik var. Görüyorsunuz. Burada bir tane, şurada bir tane, bir de şurada bir tane delik var. 3 tane delik. Bu kilitli, şuraya sadece sokuyoruz. Ama yerleştikten sonra şöyle. Sonra burada bir tane daha delik var. Buraya da şöyle yerleştiriyoruz. Buraya da böyle. Evet. Oldu. Şimdi Bu da ürünün lastikleri. Bu çok basit arkadaşlar. Bunu sadece şöyle bastırıyoruz. Buraya takıyoruz. Şöyle. Şöyle. Bunu da şöyle kullanmak.